Hah, hazırlamışsınız. Güzel. Hı. Gülmeye gelenleri dışarı alalım. Çalışmaya gelenler iş başına hadi.
Evet. Soğan alalım. Kokmuş. Çok değil mi o ya?
Allah'ım başıma. Ay. Hı?
Sözümü tutuyorum. Bu defa kendim yapacağım senin için. Gelip tadına bakar mısın? Aslında yardıma da gelsen ne güzel olurdu.
Kızım sen saf mısın? Şeytan mısın? Allah Allah! Un gibi eleyecek mi sen beni oğlumun hayatından? Sen benim gözümün içine bir baksana. Pışık! O anana da güvendim, fos çıktı. Anakonda.
Ne oldu? Bana yapamazsın diye gülüyordunuz. İşte ben böyle adama havlu attırırım.
Diyorsun.
Kim gelmiş ya? Hoş geldin. Bak bak bak. Bak şu hamurun kıvamına bak.
Hoş bulduk, hoş bulduk çırak. Ee, böyle bir orduyla ben de yaparım tabii kızım.
Hayır, ben kimseyi karıştırmadım değil mi?
Vallahi biz yardım etmedik.
Yok. Hadi gel Yüksel anne, sen şöyle otur.
Aa, anne deme bana ayol.
Diyeyim diyeyim ya, lazım olur. <laughs> Ay kıyamamış gelmiş, kıyamamış gelmiş ya.
Tamam. Ha, oturayım şöyle ben.
Anne. Yüksel Hanım da ben çağırdım yardıma, o yüzden geldi.
Hmm. Ne yapıyorsun?
Kalburabastı yapıyorum. Yüksel Hanım öğretti.
Kalburabastı yapıyorsun.
Bizim orada bir laf vardır. Teptim keçe oldu, sivrilttim külah oldu. O misal. E, hastane çıkışı bir e, kutlamanız mı varmış neymiş? Bari geleyim de dedim bir faydam dokunsun. Kızınıza bir kalburabastı bile yapmayı öğretmemişsiniz Filiz Hanım.
Kalburabastı mı öğretmem gerekiyordu kızıma?
Tabii ki. Mutfağı öğretmek lazım gençlere. Ekmeğin fiyatından haberi yok kızın ayol.
Kızım ekmeğin fiyatını bilmeyebilir. Ama evde ekmek biterse istediği kadar ekmeği aldırtır. Gerekirse fırıncıyı eve getirir. Gerekirse istediği ekmeği evde özel olarak pişirtir. O kadar zekaya ve paraya sahip şükür.
İncila, sen Yüksel Hanım'a bir şeyler ikram et istersen. Ben de annemle bir konuşayım.
İki üç tane kalburabastıyı şerbetleyin de ikram edin bari bu kadar seviyorsa.
Benim oğlum taşı sıksa suyunu çıkarır. Sarı ciroz.
Muhakkak, muhakkak.
Biz ne yapalım? Tatlıyı kendisi yapmak istiyor, bize elletmez. E, Yüksel teyzeciğim sana ne ikram edelim?
Ee, ben bir e, sütlü zatte şey alayım, latte.
Latte.
Hı hı.
Eh, tamam. Latte Emine.
Kalbura bastıymış.
Anne ya, ne yapıyorsun ya?
Neyi ne yapıyorum ya? Kalbura bastı ne ya? Ben niye kendi mutfağımda laf işitiyorum bir kadından?
Hani bak o seni bilerek sinirlendirmeye çalışıyor, tamam mı? Ona uyma sen, onu bana bırak.
Aa, bırakayım da yuları taksın boynuna. Ne meraklıymışsın kül kedisi olmaya ya.
Bak kimse bana yular falan takamaz. Zincir bile takamaz bana. Ben Naz'ım, tanımıyor musun beni?
Ay, ben artık tanıyamıyorum seni.
İyi, tanırsın yakın zamanda, tamam mı? Sen şimdi git dedemi yumuşat bana söz verdiğin gibi.
Ben sana söz falan vermedim.
Şimdi verdin sayılır. Ee, ben bugün hiçbir sorun istemiyorum, savaş istemiyorum, silahsızlanma ilan ediyorum.
Çok güzelmiş. Ne diyeceğim dedene onu da söyle Nazcığım.
Ölümlü dünyada bu sıralar işe yarıyor.
Aa.
Bye. Hmm, oldu. Çok güzel oldu.
Acaba U mu yapsaydık masayı?
E, yaptık ama böyle.
Ay iki dakikaya değiştiririz ayol, ne olacak?
Sığacak gibiyiz Yüksel anne.
Neyse İncila nerede?
İncil'e fırına bakmaya gitti.
Ay beceremez o şimdi, ne anlar fırından? Dur ben bakayım bari.
Hı hı. Koş, koş, koş yetiş. Beceremez.
Allah yardım etsin.
Amin, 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 amin.
Aa!
Ay.
Kızım daha onun beş dakikası var ya.
Ay Yüksel teyze aklımı aldın. Az daha gidiyordu onca yemek.
Onun üstü pişmiştir ama altı pişmemiştir. Koy onu geri sen. Asıl benim emekler gitti, benim emekler. Yok dedin bana. Aralarında bir şey yok dedin. Ben de sana inandım. Bak eğer İncila bunları ikisini ayırmazsan ahım üstünde olsun.
Bir gün bütün bu olanlar için ah değil dua edeceksiniz.
Tabii siz hayata böyle pembe gözlüklerle bakın hep değil mi? Her erkek anasına benzeyen kadını arar. Farklı olanı bulur ama sonunda döner dolaşır geri gelir.
Bence siz Naz'la çok da farklı değilsiniz.
Aa, nasıl?
Yani düşündüğünüzden çok daha ortak yönünüz var.
Ne ortak yönümüz olacak canım? Nasıl yani? Nasıl, nasıl?
İkiniz de inatçısınız. İkiniz de savaşçısınız. Maharetlisiniz. Ve en önemlisi ikiniz de Kadir'i çok seviyorsunuz. Ya bu daha önce olsaydı sana hak verirdim. Olmazlar derdim. Ama bir şekilde oldular. Naz bambaşka biri oldu. Kadir ona çok iyi geldi. Kadir de öyle. Yani benim ilk başta tanıdığım Kadir değil şu an. Onlar birbirlerini güzelleştirdiler.
Yani İncila böyle lafları söylemek için böyle süslüyorsun, pisliyorsun bana kabul ettireceğim diye. Ay ben de kimden yardım istiyorum canım? Ayrıca benim oğlum zaten güzel. Aslan gibi maşallah. Aslan gibi.
Mete. Annen beklediğimizden daha iyi idare ediyor.
Annem fazla sakinse asıl ben o zaman korkuyorum. Sen gerçekten bir işe yaramak istiyorsan onları çok yalnız bırakma. Gözünü sürekli üzerlerinde tut. Dedem acaba yemeğe inecek mi ya?
Yani bir şekilde ikna edeceğiz. İner, merak etme sen. Gerekirse Mete de konuşur.
Harbiden Mete nerede?
Gelir birazdan.
Hey, yemeği unuttum ben.
Yüksel Hanım, bir şey soracağım. Siz niye habire durmadan benim kızımı eleştiriyorsunuz?
Aa, ben mi eleştiriyorum? Ben kızınız bir şeyler öğrensin diye kendimi paralıyorum burada. Merak etmeyin, incileri dökülmez.
İncileri dökülmez, ben biliyorum. Ama ben sizin onu neden eleştirdiğinizi de biliyorum. Yıldırmaya çalışıyorsunuz. Böyle uğraşıyorsunuz, uğraşıyorsunuz ki Naz vazgeçsin meselesinden diye. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Sizinle aynı fikirdeyiz. Ben de Kadir'le Naz'ın olmasını istemiyorum. Çünkü onlar olsa biz olmayız zaten. Anlatabiliyor muyum?
Hay çok yaşa. Onlar da olamaz. Ben oğlumu biliyorum.
Tamam, ben de kızımı biliyorum. Benim bir fikrim var. Dinlemeye hazır mısın?
Evet.
Ben diyorum ki biz Naz'ın karşısında didişmeyi bırakalım. Böyle anlaşıyormuş gibi yapalım.
Niye?
Kızımı biliyorum dedim ya. Damardır o, inatçıdır. Onun karşısında biz didiştikçe o oldurmaya çalışacak çünkü. Tamam. Ama biz anlaşırsak o sıkılacak zaten. Kadir'le de oldurmaya çalışmayacak.
Hmm. Aslında doğru söylüyorsun. Yani aklıma yatmadı değil, yattı. Oh be! Rahatladım. <laughs> Ben de ne oldu bu kadına diyordum. Gel bir öpeyim seni.
Hayır, öyle bir şey değil. Naz'ın karşısında anlaşıyormuş gibi yapacağız. Baş başayken neysek oyuz.
Hmm, öyle mi?
Oh iyi. Yemeğin başındaymışsınız.
Kızım sen neredesin? Yemeği bırakıp gidilir mi? Ocakta har har ateşteki yemeği bırakmaz bir kadın. Yemekle beraber pişeceksin.
Evet, Yüksel Hanım çok haklı. İnanır mısın beni ikna etti yani şu sürede. Ben diyorum ki artık Yüksel Hanım mutfakta bir marka, bir doktor.
Teveccühünüz. <laughs> Ben Düzce Lisesi'nde okurken ev ekonomisi de okudum. Prof derler aslında. Tarif alırlar benden, akıl alırlar.
Güzel. Çok belli, çok belli. Benim kızım da vallahi bir günde mutfak uzmanı oldu sayenizde. Ne güzel eğittiniz, emeğinize sağlık.
Rica ederim. Yalnız bir şey söyleyeceğim Filiz Hanım.
Buyurun.
Ya buradaki baharatlıkların yeri yanlış. Yani onları şu tarafa alırsak yemek yaparken bile tık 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 almak daha kolay olur.
Siz nasıl isterseniz uzman sizsiniz dedim bir kere değil mi? Siz baharatların yeni yerlerini söyleyin, Naz'a gösterin, o hemen yerleştirsin.
Siz onları halledin, ben de bir aşağı bak.
Yok yok. Sen kal öğretmeninle beraber Yüksel Hanımcığımla öğrenmeye devam et. Kapıya ben bakarım.
Hı hı.
Görüşürüz.
Tabii anne, tabii. Nasıl dersen.
Ha, gel kızım gel. Ocağın başına geç. Çorbayı karıştırıver bir zahmet değil mi? Ayrılma yerinden ya. Sen çay demlemeyi biliyor musun?
<laughs>
İyi. Bilmiyor musun? Öğretiriz, onu da öğretiriz. Hadi devam et.
Hmm.
Neler oluyor Naz?
Allah Naz açtı kendini.
Evet, mis gibi kokular sardı evin her yanını. Kız bana bak, bütün bunları ben yaptım deme. Vallahi düşüp bayılırım şimdi mutfakta.
Ben yaptım.
Ne? Aa! Ha. Aa! Yok artık. <laughs> Bakayım. Naz gerçekten sen mi yaptın bunları?
Ayol çocuk mu bu? Tay tay bebek mi? Tabii yapacak yetişkin kız. Herkes de şokta.
Yüksel Hanım bir günde büyüttü kızımı vallahi.
Gel Belgin gel. Yeminle paralel evrene geçtik. Ziya'ya da dedim.
Bütün bunları sen mi yaptın Naz?
Kocaman kız yapacak tabii canım. Ayol hanımlar, siz de maşallah böyle ordu gibisiniz evde. Ne yapıyorsunuz akşama kadar böyle boş boş?
Boş boş mu?
Tansu, gelsene. Bak Naz neler yapmış sen de gör. Gel.
Neler yapmışsın böyle ya?
Özellikle hamur yoğurmak bayağı stres alıyor biliyor musun?
Allah Allah.
Sen oyun hamuruyla bile oynamazdın. Ne oldu sana?
Ee, kuş yuvada gördüğünü yapar hanımefendi.
O ne demek şimdi Yüksel Hanım? Biz yemek yapmıyor muyuz yani?
Bilemem.
Bilemem. Ne diyor? <laughs> Tamam canım hadi biz de yardım edelim, yapalım bir şeyler.
E, tabii. Hadi biz de bir şeyler yapalım.
Öyle olmaz yalnız. Önce gidin ellerinizi yıkayın.
Aa.
Allah. Olmuş bu ya. Olmuş yani.
Bilmiş.
Bunu da mı sen yaptın?
Ben yaptım.
Aferin on.